Başım şimdi patlayacak.
Zeynep Ada kayacak mısın? Sıcak evet. Ya sen? Sen gölgede otur. Zeynep Ada biraz sallansın. Gölge gelmiş oraya. Burada burada. Burada gölgede otur. Zeynep Ada sallanalım mı? Hadi bakalım. Gel. Tamam, biz sallanacağız. Şimdi ben de buna bineceğim ve sallanacağım Zeynep. Sıcak değil. Sıcak değil Zeynep Ada. Değil değil. Zeynoş. Zeynoş. Sallayayım mı seni? Gel bakalım. Tutayım seni. <laughs> Git bakalım. Git bakalım. Git bakalım. Abi nerede? Evet, abi orada. Abi nerede? Orada. Evet, orada kızım. Şimdi ben sallanacağım burada. O salıncak boş, ben oturacağım, sallanacağım. Tamam mı? Kayacak mısın? Abisi gel sallayayım seni Yaz. Sallayayım mı seni? Peki ben sallanayım o zaman. Sallanıyorum Zeynep. Eve gidelim o zaman. Evet. Eve gidelim Zeynep Hanım.